Bunlardaki muhabbeti, bunlardaki samimiyeti, bunlardaki sadıklığı. Tamam, tamam. Bu tarafa
Şimdi çatal burun dediğimiz abi bu
burnunda, farkı burnunda var.
şuradaki burnu gösterebilirsek, evet, burun kısmını.
Tabii. Her hayvan kendini böyle sevdirmez, tamam mı? Hani belki de duyuyordur, görüyordur, haberlerde izliyordur.
Evet, evet, evet. Biz <laughs>
Yani mesela şimdi seni tanıyor, tanımıyor, üzerine atla. Ha, sanki de şeysin, sahibi sensin.
atladı, evet. Evet, aynen öyle.
Ama bu bir yere kadar ha.
Bir yerden sonra
Şimdi ben girmiyorum.
ben mi gireyim?
Şuraya gireceğim, tamam mı?
Bir şey yapmazlar değil mi?
Tavuk haşlama.
Evet.
Bu yarınki menü. En iyi av köpeği. En iyi sevgi köpeği. En iyi bekçi köpeği.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Yine çok güzel bir bölüme daha birlikteyiz. Mersin Tarsus Cinköy'üne geldim ve yanımda Durmuş Öztürk abim var. Durmuş abi, kanalıma hoş geldin abi.
Sağ ol canım, sen de hoş geldin.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür biz de iyiyiz. Şimdi buraya gelmemizdeki maksat şu. Durmuş abi dünyanın en iyi av köpeğini yetiştiriyor ve Tarsus'a özgü çatalburun köpeği. Doğru mu abi?
Doğru canım, evet.
Saf ırk.
Bir ırkımız daha var. O da Zahar. Adana'nın Zahar. Onu da bilin.
Adana'nın zahar ırkı da var. Ona da bakıyor ama onu o zaman bir sonraki videoda.
Tamam.
Ona da izleyicilerimiz beklesinler. Çok güzel bir bölüm sizi bekliyor. Başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum.
%80 saf.
%80 saf ırk. Şimdi birazdan yanına gideceğiz. Geldiğimizden beri havlıyorlar. Video başlamadan önce sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Köpeklerin bulunduğuna doğru gidiyoruz.
Evet.
Bu arada niye çatal burun abi?
Şimdi burada gör. Lan niye çatal burun? Bak şimdi. O da zahar.
Ha, şu zahar, bu çatal burun.
O zahar, bu da çatal burun.
Evet.
Şimdi aradaki sevgiyi bir gör. Aradaki muhabbeti bir gör.
<laughs> Evet. Şuna bakın şimdi.
Aradaki yani sevecanlığı bir gör.
Burnundaki çatallıktan kaynaklı değil mi abi?
Tabii tabii. Bak şimdi bir de yanına gireyim.
Tamam. Bir şey yapmaz değil mi?
Yok.
Ha.
Gel sen de gel. Minnoş. Minnoş.
<laughs>
Tamam. Şimdi bunlardaki muhabbeti, bunlardaki samimiyeti, bunlardaki sadıklığı. Bak seni hiç tanıyor mu?
Yok, hiç tanımıyorum.
Ha.
<laughs> Biraz da tedirginim ama güveni veriyor. Bunun ismi Minnoş mu abi?
Minnoş.
Maşallah maşallah. Şu Zahar dediniz Adana değil mi?
Aha.
Evet.
İkisi de avcı bunlar. Tamam kızım, tamam kızım, tamam. Bu tarafa gel.
<laughs>
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Tamam gel.
Tamam, gel bu tarafa gel.
Gel. Gel.
Şimdi çatal burun dediğimiz abi bu
Burnundan, farkı burnunda bak.
şuradaki burnu gösterebilirsek.
Tabii.
Evet, burun kısmında. Evet bak burun kısmı burada çatal geliyor.
İçeri gel canım. İçeri gel, içeri gel. Geç oğlum yerine. Hayır çekil bakayım. Geç oğlum yerine. Çekil.
Bu arada Durmuş abi burada tabi bu saf ırkı yetiştiriyor.
Gel. Gel. Burada şu anda karşı beraber 14 tane. Ayıp, ayıp. Çok ayıp ama. Çok ayıp. Çok ayıp. Bu tarafa yerine geç.
Evet, söz dinliyor. Evet, burnunu görüyorsunuz. Utku yaklaşabilirse. Heh. Evet, burundaki bu çatallık değil mi?
Bak şimdi bir hayvan, her hayvan kendini böyle sevdirmez, tamam mı?
Evet.
Hani belki de duyuyordur, görüyordur, haberlerde izliyordur.
Evet, evet, evet. Mümkün.
Yani mesela o yabancı köpekler, pitbulllar falan.
<laughs>
Hemen hemen saldırmadığı hayvan insanlar yoktur.
Mümkün değil.
Bunlarda o yok. Yani şimdi seni tanıyor, tanımıyor. Üzerine atla. Ha, sanki de şeysin, sahibi sensin.
Atlat, evet. Evet, aynen öyle.
Ama bu bir yere kadar ha.
Bir yerden sonra o nokta neresi?
Ya ondan sonra kabullenmez. Tabii ondan sonra kabullenmez. Gözüyle görmese inanmazsın değil mi?
Diyor mümkün değil abi. Ben şimdi bu kadar köpeğin içine mümkün değil ya. Hala tedirginim ama <laughs> yani ama güven veriyor yani bir şey yapmıyor.
Hayır bak şimdi yani bu
<laughs> Üzerimi görüyorsunuz.
ben varken sana bunu niye? Sen bir elektrik al, sen bir şey gördün.
Evet, değil mi?
Şimdi öbür odaya gel.
Kaç tane var daha burada? Toplam?
İçerine. Canım şimdi 3, 5, 8, 11, 14, 15 tane köpeğimiz var.
Hepsi birbirinden farklı. Bakın görüyorsunuz. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi sen? Ya daha doğrusu kaç yıldır bakıyorsun sen bunlara?
Bunlara yaklaşık 15 yıl oldu ama bir fiil 30 yıldan beri beslerim.
Yani 30 yıldan beri Durmuş abi bakıyor ama gönülden yapıyor.
Tabii. Gel.
Bu ırkı tüm dünyaya duyuracağız abi.
Eyvallah. Gel canım gel gel gel.
Gel.
Gel. Çekil bakayım çekil. Çekil. Şimdi gel bir de burada sevgiyi bir gör.
Bir de burada bakalım.
Gel amcam gel sen de gel.
<laughs> Bu arada çok çok yani tedirginim.
Ha, şimdi ha Soner kendin ilgilen.
<laughs> Evet.
Bak yani kendi yerin köpeğiymiş gibi ilgilen, tamam mı?
Bak. Evet. Şöyle bak geldi sessiz sedasız burada duruyor bak. Şöyle gösterelim, poz verelim. Ve gerçekten çok sevecenler abi. Yani bu şey var yani bir sevgiyle yaklaşıyorlar şu an.
Herhalde herhalde.
Hani normalde başka köpek olsa dediğiniz gibi
Çok ayıp.
başka bir köpeklerin içine girsem bu sevgiyi yakalayamaz. Yani siz olsanız bile yapmaz yani.
Hayır tabii herhalde yani herhalde herhalde. Yani bazı hani köpeğe tut falan şöyle bunda yok öyle bir şey.
Evet, öyle Utku şöyle yakın gösterebilirsen şu çatal burunu, bak şöyle burnunu görüyorsunuz.
Tamam mı? Tamam sen de gel kızım sen de.
Evet, şu burun kısmından kaynaklı bir çatallık var. İşte oradan kaynaklı olarak çatal burun köpeği deniyor. Durmuş abimiz de bu işi gönüllü yapıyor ve dünyanın en iyi av köpeği olduğunu söylüyor. Almanya'da yapılan bir yarışmada birinci gelmiş bu hayvanlar. Evet.
Oğlum tamam tamam üzerimi kirlettin ya. Tamam ya çekil.
Sevgisi çok farklı. Şimdi bunların özellikle yavrulama zamanında bir videomuz daha olacak.
Ya bir insan kendini sevdirmek istiyor mu?
Evet.
Sevgiye muhtaç mı? Sevgiye ihtiyacı mı var? Bu hayvanları besleyecekler.
Buraya gelsin.
Bir de şunu kucakla.
Oğlum kucaklayayım. Hadi o kıskansın.
Bir de
Gel. Gel oğlum gel. Kızım o dişi mi? Siz durun ya bir onların. Gel. Gel hadi gel gel. <laughs>
ya
Abi bırakmıyor baksana. Gel sen dur. Tamam bak sıra onda ama. Sıra onda.
ya.
Dur dur onu da alayım ben dur. Dur dur dur. Peki abi bunlara bakımı nasıl? Yani ne yapıyorsun? Ne yediriyorsun?
Yemek, insanların yediği yemeği yediriyor.
Gel gel sen de sevgili gel.
Çekil, sevmiyorum ben seni, çekil.
Gel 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 gel. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. İlk başta biraz daha tedirgindim ama şimdi artık o tedirginlik gitti bende de.
Şimdi ben girmiyorum.
Ben mi gireyim?
Şuraya gireceğim, tamam mı?
Bir şey yapmazlar değil mi?
Ya hayır, bak öyle bir şey olsa ben seni müsaade eder miyim?
<laughs> Tamam hadi. Tamam hadi. Evet.
Ha şimdi bak o zar.
Hangisi? Şu mu Zahra abi?
O kahverengi beyaz olan zar, bu da çatal. Dur, bak, farkı bak. Şimdi bak her ikisi de aşağı yukarı aynı kan.
Şu an o kadar da <laughs> tedirginim ama bu ikisi, ha bu çatal bunun, bu zar. Evet, şu mu zar bunlar?
Evet, birbirine yakın bir kan bunlar.
Evet. Ya bu sevgi insanın içine içine işliyor gerçekten. <laughs> Şu an yavaş. Üstümü görüyorsunuz bakın 10 dakika içinde <laughs> çamur,
Vallahi. Ha şimdi bak Soner. Belki bunları görene kadar bunun böyle olduğunu tahmin etmiyordur.
10 dakikada çamur oldu her taraf. Evet.
Ama şimdi bütün kararı sen ver.
Abi samimiyetimle söylüyorum. Ben bunları görmeden önce bana böyle çatalburun köpeği var bir git. Yanına mümkün değil yaklaşamaz. Mümkün değil. Ama şimdi baksana sen nasıl üstüme atlıyor. Yani şey. <laughs>
Ya
Abi gerçekten. Peki şimdi bunu geliştirmek için ne yapmamız lazım abi? Bunları korumak için bunda herhangi bir özel bakım var mı?
özel bakımı şöyle yani tabii canım yani aşı mesela yavruyken başlar aşıları, yıllık parazit aşıları var.
Aşısı falan veya herhangi bir...
Altını yemesi, içmesi, efendime söyleyeyim temizliği, hijyenli, yani hijyenik bir ortamda yaşaması biraz daha farklı. Sonra sen üzerine ha.
Dur sen dur dur dur.
Peki benim bu hayvanlara verdiğim değerin ne anlama geldiğini
Abi anladım evet. Yani şu samimiyet asla bıraktırmaz. Yani ben ilk defa gelmeme rağmen bana gösterdikleri sevgiye bakın. Normalde başka köpeğe mümkün değil.
dokunamazsın canım.
Mümkün değil abi. Seninle beraber de olsak giremeyiz. Peki ben çıkayım biraz müsaade eder misin?
Şimdi hani sokakta vatandaşlara saldıran hayvanlar yok mu?
Evet.
Eğer onların kanında şundan bir damla çatalburun kanı olsa o hayvan o insanları korur.
İşte üzerimi görüyorsunuz. Maalesef 10 dakika içinde bu hale geldim ama sevgileri bambaşka.
Bir insanın sevgiye ihtiyacı varsa, Bekçiliğe ihtiyacı varsa, dostluğa ihtiyacı varsa bu hayvanları besleyecek. Şimdi bunu kullanacak yerleri narkotiğe veriyoruz. Bomba için kullanıyor, narkotik için kullanıyorlar. Arama kurtarmada ona keza, yani tam kurtar kullanıyor bunu bilmiyorum ama yine hala vermeye devam edeceğim. Ve severek veriyorum bunu. Ücretsiz hem karşılık beklemeksizin yani.
Evet.
Ne yapacağım? Ücret verecek, alacak olsam zaten farklı bir şey olur.
Evet.
Ama şunu hep söylüyorum. Hala bu sözümün arkasındayım. Ben bu kadar hayvan merakım var. Bu kadar ne bileyim köpek merakım var. Yani her şeyiyle mükemmel. Bir insanın insana bakışı, ne bileyim yani senin üzgün olduğunu fark edermiş gibi bir tavırları, hastaysan hastalığından ya tarif edilmez yaşanır bu.
İnsanı anlıyor o zaman bunlar.
Ha, tabii yani insanlar baktığı zaman senin ne olduğunu, bak buraya 100 tane insan girer, 100 tane insanın hiçbirine seslenmez. 99 tane içinden bir tanesinden gıcıklanır, onlara seslenirler. Ve onun buraya girmesine razı olmazlar.
Allah Allah.
Onda tabii kötü bir şey olduğunu hissederler sanki.
O zaman bizi iyi niyetle anlamışlar. Onların hepsine de teşekkür ediyorum.
Bak şimdi bak bunu ciddi söylüyorum ha.
Bu arada evet, samimi olarak söylüyorum, doğru.
Yani mesela birçok insan buraya gelip geri dönmüştür.
Durmuş abi, bir şeyden bahsettin. Şimdi Tarsus'ta Eshab-ı Kehf mağarası var ve 7 Uygurların olduğu bir mağara. İşte orada 7 tane gençle birlikte bir tane köpek.
Evet.
Şimdi sohbetimizin başında şunu söyledin. Kıtmir'in orada köpeğin, Kıtmir'in ırkı.
Şimdi benim duyduğum şeyleri söylüyorum. Bir de bu köpeğin yaratılışını, köpeklerin yaratılışı, bunlar demiyorum yani köpeğin yaratılışını.
Evet.
Cenab-ı Rabbil Alemin Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor. Ruh vermeden, yani can vermeden göbek kısmından köpeğe yaratıyor. Onun için köpek insanlara çok sadık olduğu söyleniyor. Şimdi bunlar ne kadar doğru, yani herhangi bir geçen bir kitapta okuduk bunu. Ama doğruluk tarafı şu, bu kadar köpek besledim. Yabancı köpekleri de çok besledim. Almanların 4 ayrı köpeğini besledim. Alman Shepherd, Alman çoban köpeği diye geçer. Alman kurdu, şimdi Alman kurdu diyorlar. Belçika Molones. Efendime söyleyeyim bizim buranın kangalları. Almanların Drahthaar, Kurzhaar, Rottweiler, Alman çoban köpeği Shepherd diye geçer. Bunlar hep besledim. Şimdi bunların eğitimle yaptırdıklarını bunların doğasında içinde var yani. Gel demede, git demede, otur demede, şunda bunda doğasında var bunların.
Genlerinde var. Genlerinden geliyor o zaman.
Genlerinde var.
Eğitim almadan.
Şimdi tabii yani şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Zaten sözünü kestin abi. Az önce farkında, yani fark ettim. Geri git diyorsun, geri gidiyor. Hayır diyorsun, kal diyorsun. Muhtemelen sen bu komutları vermedin hiç.
Bak gel. Hayır yok.
Hiç direkt söylüyorsun, algılıyor.
Doğuşun neyse odur yani.
Evet. Evet.
Tabii doğuştan neyse. Daha şu kadar küçük mesela 1,5-2 aylık yavruya da 3 aylık yavruya gel dediğinde gelmeye başladı mı git dediğinde de gitmeye başlıyor.
Evet.
Yani bunları eğitimle yaptırıyorlar ama bizim bu hayvanlarımızın geninde var bu.
Ben şeye inanıyorum abi, olabilir. Çünkü sadece Tarsus'ta olan bir ırk olduğu için yani Kıtmir'in o köpeğin olduğuna inanıyorum.
Bu hayvana baktığın zaman bundaki eksiği görmen lazım.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bak. Yakın dur. Şurada bir delik var bak. Bak. Şurada bir delik var. Bak gördün mü?
Evet. Evet, gördüm, evet.
Net gördün mü?
Evet.
Ha. O bunun özelliğini gösterir.
O delik başka köpekte yok mu abi?
Yok. Bak.
Allah Allah.
Tabii canım bak.
Ben bakamam tabi de.
Sen cadının tekisin zaten. Sen var ya sen. Buranın gülü, tomurcuğu bu.
Yaramazı. Ben bir daha onun yanına gideyim de biraz daha seveyim onu.
Gir. Gir, gir. Sevebildiğin kadar. Sen de gir ama.
Var mı bu isimleri herhangi bir?
Bak. Tabii isimler olmaz olur mu?
Şunun ismi ne mesela, bunun ismi?
Onun ismi ben Minnoş diyorum da hani kayıttaki ismini tam hatırlamıyorum.
He.
Onun ismi Minnoş diye çağırıyorum.
Doğru, hepsi
Minnoş, yani minyon tipli. Şunun ismi Lady.
gel böyle gel gel.
Gölge, Maya, Pong, Model, Çimen, pardon. Linda, Çimen,
Evet, isimleri de güzelmiş.
Kontes, Mercan. Sen çok sevdin herhalde onu değil mi?
Ben bunu çok sevdim, bu minnoşu.
Onu.
Bu minnoş. Peki hadi ben çıkayım yeter. Tamam sen de seveyim gel. Ha, o orada oraya yok. Minnoş hadi git minnoş. Minnoş hadi git. Minnoş hadi git. Abi kapatabildim ha. Ha. Durmuş abi bugün ne yedi bunlar? Burada sen az önce gösterdin ama.
Bir gün ne yediler? Bir gün tavuk haşlama.
Evet.
Bu yarınki menü.
Bu yarın.
Bu yarınki menü kıymalı ıspanak. Kıymalı ıspanak ve makarna. Bugünkü menülerinde tavuk haşlama.
Bugünkü.
Evet, tavuk haşlama bol bol. Bu da yarınki yiyecekleri bulgur pilavıyla beraber.
Oh. Vallahi bakımlar güzel. Yani Durmuş abi gerçekten güzel bakıyor. Zaten dedim ya hani sevgi olmazsa bu iş olmaz abi.
Herhalde canım, herhalde yani. Bir gün saat 4'te, şu an saat kaç?
Evet.
Saat 11'e kadar hiç durmaksızın ben bu adamları, bunların hizmetindeydim.
Evet.
Gece saat 4'te kalktım, yemeğe gittim. Yemeklerini aldım, geldim, namaza gittim, geldim. Bunların yemeğini indir, altlarını al, yemeklerini ver, temizle. Hasta mısın? Yok, gel o zaman şuraya, gel.
Ha şey mi, üzüldü mü acaba? Sevmedik diye.
Gel kızım gel. Seni sevmez olur muyum? Gel, gel, gel. Tamam oğlum.
Evet.
Zaten sen bir tanesin. Sen var ya.
Evet, şu siyah beyaz olan üzüldü.
Kahverengi beyaz olan. Kızım gel.
Kahverengi beyaz. Şu mu? Ha, şu kahverengi beyaz. Üzüldü. Şimdi onu biraz sevelim.
Gel.
Gelsin benim kızım, gelsin, gelsin buraya, gelsin bakayım şöyle, gelsin dedi. Tamam kızım, gel kızım, gel. Tamam oğlum, zaten senin eşin yok, tamam sen bir tanesin ya. Bu kadar kıskanç olma. Bu kadar kıskanç olma.
Evet.
Yani tamam.
Gel, gel ben seni seveyim, gel. Gel, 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 Evet, çok da duygusal olduklarını anladık abi şimdi.
Çimen, gel kızım şuraya gel.
Yani sevilmeyince
Sen köpeğin ağlayanını gördün mü hiç?
yani denk gelmedi. Hani internette falan gördük ama şimdi şunu sevmeyince orada boynunu büktü, yatmıştı.
Yok, hayır, biraz daha şey yap, gözlerinden akıtmaya başlar.
Değil mi? Evet. Gel, gel. Neydi onun ismi? Ama hep sen geliyorsun. Bırak da onu severim biraz.
Kıskanç.
Evet. Peki. Durmuş abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yardımcı oldun bize.
Sağlık. Geldiğiniz için.
İşte görüyorsunuz üstümüz başımız sevgi seninle tutulduk bugün. Çatalburun köpeğini sizlere anlatmaya çalıştık. Saf bir ırk. Dünyada en iyi av köpeği de diyebiliriz.
En iyi av köpeği. En iyi sevgi köpeği, en iyi bekçi köpeği, en iyi dost, en tarif edemem, en iyi bulucu.
Evet, bu özellikle diğer videomuzda hem yavrularını hem de aynı zamanda bir bulucu özelliğini de keşfetmiş olacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah o çekimde kaçırmayın.
İnşallah Zağar'a da, o zaman Zağar'a da bakacağız.
Takipte kalırsınız. Evet, Adana'nın zar.
Evet. Tabii Adana'nın zarı mesela. Yok, şu Adana zarı. Şu Adana zarı bak, şu kahve siyah olan.
Evet, şu diğeri.
Öbürü uğur zarı, karışık.
Evet.
Bir de orada var Adana zarı. İki tane, üç tane mi var zarımız?
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz abi. Yardımcı oldun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, videomuzu sonlandırıyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yerlerde, yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet abi.
Rabbime emanet olun inşallah.
İnşallah abi gerçekten şu an bendeki o bütün elektrik gitti.
<laughs> Yok ya.
<laughs>